Sevgili dostlarım, hepinize selamlar. Hepinize Ensar'la Borsa Gündem Adlı kanala hoş geldiniz. Kimteks Poliüretan Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin halka arzı ile alakalı bilgilendirme yapacağım. Sevgili arkadaşlar, 8 milyon 250 bin lot bedelli, yani şirketin kasasına gidecek. 24 milyon 750 bin lot mevcut pay satışı sevgili arkadaşlar, ortakların paylarının satılması ve ek pay satışı ise 4 milyon 950 bin lot olarak karşımıza çıkıyor. Satış fiyatı 22,5 ile 24 aralığında olacak. Biliyorsunuz arkadaşlar, bizim aralık fiyat yöntemimiz vardı. Hatırlarsınız belki. O aralığın üzerinde olanlar lotlarını alıyordu eşleşen fiyat seviyesinden sevgili arkadaşlar. Bu tarz bir yöntem olacak. Dağıtım şekli, yöntemlerini vesaire hepsini detaylı bilgisini sizlere yapacağım. Ortalama ise sevgili arkadaşlar, hesaplarsanız zaten bunu. Ortalama şöyle bunu 30 desek 38 milyon civarında bir lotu da karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bakalım neler olacak, hep birlikte inceleyeceğiz bu halka arzı. Bu ön bilgilendirme videosuydu. Yani yeni bir halka arzın geldiğiyle alakalı bilgilendirme yapmış olduk sizlere. Hepinize teşekkür ediyorum. Detaylı arz bilgisayarı videosuyla sizlerle beraber olacağız.